Aha. Ohohoho. Bana şekil şükül yapma oğlum.
148, 3, 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Morgana oynuyoruz. Karşıda Garen hariç tank yok. Garen'de tank kasarsa bilemem. Ama Shaco'yu gördüm yukarıda Yasuo gank attıydı en son. Şimdi ya bana gelecek ya aşağıya gidiyor. Burada bir yerde. Nerede? Aha. Ulan anasını sat. Oo, tuttum lan. Tuttum lan. Nasıl keseceğim ama ben bunu? Destek lazım, ananı satarım. Şöyle gider gibi yapıp. Şöyle bir an. Ah lan. Aa, okey. Hareketi kestin mi benim? Sen de geberdin <laughs> ama olsun. Pikseller karıştı. Ulan oluyor. Ulan oluyor. Bir yan piri alıyorduk. Baba W'sünün kullandığı o adam. E'sini E atarım sana. Hop. A gitti yere. Zunglat. Nereye gitti oğlum? Tuttuk. Niye görünmez oluyor baba bu adam ya? Abi şaka mı ya? Daha kaç kere tutalım moruk bunu? Oo abi de W okeydir ya. Daha ne yapayım ben? Ha, Shaco alt tarafta göründü. Şakocuğum. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor. Yap bir şey. Yap bir şey. Ben sana bir Q atayım. Hop, kaçtığı yere. Ay minyonunu o minyonu oraya koyanın kara satın aldık da. Sadece kara satın aldık. Oğlum sakin ol lan. Beni mi keseceğim? Beni mi bitireceğim? Ha? Beni de bir denesen ama ben acımam. Tut. Vur. Vur, yanıyor yanıyor bu kadar ya. Shaco gelir mi? Gelmez anasını satayım. Gelirse tam buradan gelir. Lan tutuyormuş. <laughs> Sana bir kalkan vereyim de ne olur ne olur ben de bir döneyim derken ne gördüm? Ne gördüm ne of. Olay bu, kendi kaşındı baba. Ben biliyordum geleceğini de biraz geç geldi. Evet arkadaşlar, hala bilmeyenler için binlerce kişi şu an hesap.com.tr'den alışveriş yapıyor. Fakat bakın 2300 TL 13.500 RP alıyorsunuz. Fakat buradan alırsanız 14.500 RP'yi 2300 liraya alıyorsunuz. Yani 200 liralık RP size fazladan veriyor hesap.com.tr. Tüm linkler açıklama yorumda olacak. Ve onun dışında çekilişlerde haftalık binlerce RP, VP ve bir sürü oyun çekilişleri var. Ücretsiz tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de burada. Gelip katılmayı unutmayın. Tüm linkler açıklama yorumda. Hepinize iyi alışverişler. Devam edelim videoya. Şimdi döndüm. Yakmayı alıyorum. Aynen devam. Bir de tarayıcı alalım. Buna ne oluyor lan? Buna ne oluyor lan botta? Şurayı bir tarayalım. Swain'e gank atabiliriz. Oğlum benim karakter de şey lan, sen Q'yu tutturamazsak patates oluyoruz. Tutturduk ama. Sıkıntı yok. We are clean. We are clean. Enayi önüne bak, önüne. Güzel koydun. Tebrik ediyorum. Aha. Twitch'i LeBlanc kovalıyor. Hele. Hele. Hele geldim biraderim. Ölme. Ölme. Çok kötü attım. Çok kötü attım. Sola doğru yürüyordu zaten. Ama devam edecek o. De ah lan gider dedim, gitmedi. Şu soldaki.
Tuttum. Tutmama ihtimalim yok. Güzel. Alan toptur. Alan toptur. Top. Top. <laughs> Şimdi moruk kırmızıyı aldım. Buradan bota gideceğim. Çok öndeler. Derken bu ne? Doktor bu ne? Benim aklımı karıştırmaya çalışıyorsun. Yemezler. Gel buraya Caitlyn'cim, hadi güçlerimizi birleştirek. Rek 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 rek. Buna vay babanın. Ya bu nedir ya? Bir tane milyon altı olsam, şuradan altı olsam. LeBlanc'ın burada ne işi var baba? Ananı satarım. Oo, ulti basayım gitmeden. Hasar verelim bari, yapacağımız bir şey yok. Çok kötü oldu. Flash atınca kaldık dımdızlak. Hala ulti açık. O kopya gitti. Of, helal olsun lan Swain. Vallahi iyi oynadı. Oy oy. Ortalık 56 oldu. Ne oluyor lan? Ben direkt ikinci tem Zhonya'yı alayım da. Bak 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 bak, hareketlere bak şunun. Evet, Yasuo'nun ağlamalarını izliyoruz. Sen bana küfür edersen ben gelir miyim sana? Ha, bunu bir sorgula. Bana ettiğin küfre bak. Bir de sana yardım etmemi istiyorsun. Hayır, top oynuyorsan yalnızlığa mahkumsun çoğu zaman. Adamın kulenin altında oynuyor. Bir de baba yardım istiyor. Gelmem oğlum. Geleceğim varsa da gelmem artık sana. Aha. O ne lan? O ne lan? Ananı satayım, adamı tuttum yanlışlıkla, keşke de ya. Yakabilseydim daha güzel olurdu. Tarayıcı kardeş, bizde tarayıcı var biliyor musun? Boşa değil bunlar. 3, 2, 1. Bay bay, garanti olsun diye tüm siklere bastım. Bot geberiyor abi ya. İt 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 it, it burayı, it burayı, gel bota gidelim. Bak aha, kule altı bir kill daha aldı vallahi billahi. Güzel geberdi. Jhin kaldı orada. Jhin'in de flash'ı yok. Yedim oğlum seni. Vallahi yedim seni. Kuleye alacağım mı? Kuleye plate almaya gidebilirsin. Aynen gittin. Ben nereden geleyim? Ben şuradan geliyorum. Geldiğim. Ona da vurdun. Evet, şimdi sağ sol yapmasını izleyeceğiz adamın. Flash atmıyorum. <laughs> Öyle kalırsın. Güle güle diyoruz sana, tuttum. Allah'ım açtı ultiye bak. Çalan top. Bir yandan o, bir yandan Caitlyn ulti atıyor. Bana kaldı anasını satayım. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederek herkese iyi seyirler diliyorum. Bir dakika. Onun ultisi var. O adam fena oynuyor ultiyle. Az önce kule altı girdi, yaptı bir şeyler. Ama ve lakin fayda etmedi. Buna lan kutuyla sıkışmış arada. Moruk burada. Burada burada hiç bakmadan oraya mı gitmiş? Tüh, göremedim beyaz hayaletini. Bir karasat. Tamam. Seni kurtaramadım ama üzgünüm. Hello. Oo, Garen seriye bağladı. Bağlasın, ben onu tutarım, sıkıntı yok. Şimdi buradan bot yapalım. LeBlanc bota gitmiş. Oo, kızmış birazcık sanırsam. Bir dakika. Bir dakika. LeBlanc'ın uçacağı yere çok mu absürt oldu? Şöyle yapsam tamam ölür. Yapacak bir şey yok abi. Egzantrik şeyler dönüyor farkındaysanız. Normal atarsak herkes atar. Abi şu döneyim de şu parayı harcayayım ben. Aa, ne alalım? İkinci bahar yanıyor gönlüm. Abi yakmalar almak istiyorum ya. Ufak da olsa yakacağım.
O ne? O ne kardeş, hoş geldin. Güle güle diyoruz sana. Nereye kaçabilirsin? Hiçbir yere. Bak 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 bak. At ultiyi kanka. Ben izliyorum. Hadi vur. Helal lan sana. Helal olsun lan dayı oğlu. Adam beni kale almadı moruk. Bu ne bir sevgi. Bu ne bir aşk. <laughs> Vur. Vur. Ünlesin. Allah belanı vermesin. Allah. O ne lan? LeBlanc'ın burada ne işi var lan? Kaçtık mı? Kaçtık. Vallahi kaçtık. Kaç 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 topuk. Ben Swain bekliyordum. Geliyor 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 geliyor. Oynayacağım ona, ben oynarım. Ah lan. Vallahi denedim de. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun sana. Allah'a. Ben keserim onu beyler. Ne diyorsunuz? O kopyaymış lan. Gerçeği soldaymış. Tamam, zorlamayalım, döneyim. Şimdi ayakkabıyla bitirelim. Bot 8 kill, Swain 4 kill. Yani Garen 4 kill. LeBlanc da fena değil. Hepsi vuracak bunların. Bir Shaco hariç. O ne lan? Shaco mu lan o? Yanlış görmedim değil mi? Bir W koyabilir miyim? Kardeşim hayranım. W şu an istediğim etkiyi verdi diyecektim. Kardeş dur. LeBlanc'ı koyduk. Buradan buna koyduk. Aralarına girip ultiyi bassam LeBlanc kaçacak tabii ki. Bu kaldı elimizde. Elinize vereyim o zaman. Şş, dur lan dur, tamam lan tamam lan. Tamam tamam tamam, sal beni. Sal beni sal beni, sağ sol yapmaktan ciğerim soldu. Bir de W koyalım. Ölmüyor abi bu hayvan ya. Çıkalım şunu şeyinden de. Yapacak bir şey yok. Ona kalmasın kill. Şaka. W koyarsam vay anasını, tamam ben aldım. <laughs> Kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. İçinden geçmeye geliyor. Of. Komboya bak, mükemmel. Tuttum. Rakip durdurulamıyor. Twitch de burada gitti. Yüksek ihtimal sabitlendi, vuruyor ama LeBlanc'ın skill'i yoktu. Birbirlerini öldürdüler. Aha, ben ultiyi güçlendiriyorum. Oo, Caitlyn de botta gitti. Ama no problem. Çünkü bunu alacağım. Zaten yakıyorum. %40'ın altındakileri kritik yakacağım artık. Öyle bundan başlayalım. Aha, Garen yukarıda. Garen salmaz oğlum bu oyunu. Bak burada burada burada. Sen benim şeylerimi çalmaya çalış Gundi. Git Garen'e vur yukarıda. Garen öldür lan bunu. Garen neredesin lan? Buradaydın en son. Aa, aşağıdan çıktı. Ay uf, felaket vuruyor. Dön lan geri. Ah be. Tamam, ulti basarım. Bir de W atarım. Ölmeme şansın yok. Yanıyorsun çünkü. Ben ölecek miyim? Ben de flash atsam mı ya? Atayım yavaştan. Şöyle eriteyim orayı. Yok. Mecbur canımı zor kurtardım. Bakma bana 4'ü vurmaya geliyor. Bilmiyor ki kendi yalan olacak. Aldın mı 4'ü, vurdun mu? Vurdu lan vurdu lan vurdu lan, kül öldürdü beni. Flash beklemiyordum ondan. Hey maşallah, hey maşallah Swain. Şimdi benim bu itemin acil bitmesi lazım. Sonra Rabadon çekmem lazım. Tam olarak hasarımız o zaman oturacak. Arkadaşlar ne oluyor midde? Anam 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 anam, çöküyorlar lan bizimkilere. Daha bir W atabilir miyim? Bir W atabilir miyim? Sen değil.
Sen değil. Sen değil. Oğlum o nasıl öldü lan? Benim attığım Q gitti arkaya mı çarptı? Hiç bakmadım ha. W de ölmüyormuş bu arada. Bana kritik lazım. Çünkü Jhin fena vuruyor. 13 kili var Jhin'in. Hello. Hello. Kimse var mı? Nereye gittin Jhin? Garen toptan yarıyor. Benim item bitti. Şimdi gelin abi. Tam olarak aynen. Lan Sven madem bu kadar güzel oynuyordun o trap'e nasıl bastın? Ben bunu gündüz sanmıştım ha. Vallahi adam aman vermiyor şu an bizim takıma. Şöyle atsam tuttuk da sonra adamın canı gitmiyor moruk. Zırh kasıyor biliyor musun? Tank kasıyor. Güzel vurduk güzel. Yasuo kayıyor. Yasuo gidiyor. Yasuo'ya bir kalkan verelim daha iyi gitsin. Of çok güzelsin. Jhin'i tuttuk. Ben de tuttum. Jhin patates oldu. Devamı yok. Yasuo da gitti. Skillerim çok uzun. Şuradan bir daha tutsak. Garen şeyi tutuyordum lan. LeBlanc'ı tutuyordum ha. Moruk ona bir şey yapamam ya. Kaçmana belki müsamaha gösterebilirim. Sıkıntı benim Zhonya almam lazım şu an. Rabadon'dan önce şey yapamıyoruz. Şey geldi, şey geldi. Çocuk geldi buraya. Çocuk geldi buraya çocuk. Öldü mü lan? Öl lan. Sen de öl lan. Sen gelme, sen gelme, sen gelme. O da gitti de. Nasıl gitmedi? Ey, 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 ey. Garen nasıl ölmedi abi, biri bana açıklasın ya. Abi az önceki fight Zhonya lazımdı ama hasar da düşük çıktı bizim. Shaco geberdi orada. Neyse Rabadon'dan sonra alacağım. Hasar odaklı gidiyorum şu an azıcık. LeBlanc uf. Yasuo'yu yok ettiler gene. Yasuo'yu kıyamam. Kıyamam, mid gene çok fena geberdi. Eyvahlar olsun. Şuradan bir şey geliyor. Düzgün tahmin ettik de geri sola adım atmış. Ama vermem kuleyi. Aha. Ohohoho. Bana şekil şükül yapma oğlum. Ha bak alın minyonları almam 2 saniye. En kötü tutarız yani. Aha Garen geliyor. Garenciğim çok hızlısın. Güzel doğuş. Twitch kaçıyor. Twitch'im kaç. Twitch Garen çıkacak buradan. Twitch yakalandı. Mefta. Garencim. O ne lan? O ne lan? Öyle bir şey mi var lan? Öyle bir şey mi var lan? Öyle bir şey yok. Bunu da yemeseydin kanka. Onu da yemeseydin. Şimdi döndüm. Bir sopa daha aldım. 1200 gold daha lazım. Tekrar mid'e gidiyorum. Mid birbirlerini öldürüyor, ölüyor falan filan. Ah lan. Aa. LeBlanc nasıl alamadı lan onu? <laughs> Gene geberdi. O ne lan? O ne lan? Geliyor hayvan, geliyor gene. Vur bakayım ona. Çek bakayım ona, Allah belanı vermeye. Tamam sıkıntı yok. Ben de tutuldum ama oğlum adamın canı gitmiyor. Bak, o da bana açıyor. <laughs> Vurun birbirinize. Tamam şimdi bana dönecek. Twitch ejderi aldı, süper. Dur dur sakin ol hayat. Tuttuk. W attık kaçtık. LeBlanc arkada bekliyor. Kara hasatını aldım, güzel vurmaya başlamışım. LeBlanc bekle orada. Sürpriz. Sürpriz hayatım, güle güle diyoruz sana. Öyle bana pusu kuracakmış. Şşş, sen de sakin ol lan. Sen de bir sakin ol kardeş. Şuradan ben daha kaçamam buradan. Of. Bir K bir K vurdum lan. Evet top gidiyor alo. Sen niye dönüyorsun? Garen'den yarıyor şey. Yasuo.
Abi bu adamda büyü direnci yok ha. Sadece can var. Bir tane bir şey almış. Tamam, top inisini verdik. Mid inisini aldık. Gençler, Rabadon'u bitirdim ama midde bir şeyler oluyor. Şunları alalım. Bak adam 15 level. Yemem lazım onu, yemem. Tut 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 tut. Ne oldu? Fake attım sana ha. Şimdi bunu tut. Tut, dönüyorum baba etrafında. <laughs> Şey yapıyorum. Ne derler? Kızılderili zımbırtısı. Kutsuyorum onu. Aha. Aha. Babacım tuttum onu ben. Tutamadım ama yanıyor hala W'nun içinde, güzel. Yapacak bir şey yok Sylas. Şimdi döndük, Rabadon'u bitirdik. Sonra Zhonya'nın parçası var kardeşim. Ölmeyin be. Ölmeyin lan. Ölme lan, adamı okşuyorsun lan. Vur. Vur. Vur, adam kaçtı. Aldı kaçtı adam ki hiçbir şey. Şaka mısın minyon? Tamam, dönüp şimdi Zhonya'nın parçasını da alamıyorum. 1200 değilmiş. Baron olabilir aslında. Shaco ölü şu an. Taradım burayı. Burada bir tane totem var. Garen yukarıda ama. Garen yukarıda. Dikkat. Yemez. Aşağıdan gelecekler. Dur, dur be oğlum. Dur be oğlum. Dur be oğlum. Aha tutturdum onu, o geberdi. Gebermeme ihtimali yok abi. Tamam, sakin sakin. Niye vuruyorsunuz oğlum şuna? Gundiler. Bunlar da ayrı gundi. Şuradan bir tane daha atalım. Vurabildiğimizi vuralım. Kaç canın var oğlum senin? 6.5K can ne ya? Kaçtan? Baştan ona vurmayacağım ya. Bekliyorum, bekletiyorum. Tamam, ultisini açtı. Yok, onunla oynamayalım. Garen'i bekliyorum. Eridi bitti, kül oldu. Güzel. Tamam. Şimdi baron alabiliriz. Vurun baronu. Çarpımda geliyor. Oha, çok hızlı alıyoruz. Vallahi. Tamam, çarpı attık. Güzel. Dönmem lazım. Tamam, Zhonya'mı aldım. İlk itemi aslında sona sakladım. Hasara yöneldik. Aslında ikinci item olarak alabilirdim. Ve 18'de oldum şu an. Let's go. Tamam. Sakin. Sakin. Relax. Burada totem var mı? Yok. Adamlar arkada. Şöyle atalım. Tutuyordu lan. Ananı satarım Şako. Şako kendine gel. Sen bir geber. Gel gel gel. Nereye geliyorsun? Gel. Gel, nereye geliyorsun? Ye onu bakayım. Şş, al lan, gir lan anasını satayım. Ya Sobot'ta yarısı ona gidecek rakibin. Dın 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 dırırın dırırın. Gir abi gir ya. Gir, korkanın çocuğu olmaz abi, gir ya. Gir, ben buna bastım, ben buna gireyim. Bak flash attı bu. Tamam, buna dön bir anda. Dön bir anda, problem yok. Zhonya'mı basarım, o adam erir biter kül olur. Ben şuradan şöyle kaçarım. Sana şey atarım. Ben ölürüm. Bunlar da burada. Evet, yenilmezler toplandı. Kuleye vuruyor. Adamların hiçbir şeyi yok abi. Bana attılar. Onu. Okey. Nexus açıkta. Vuruyor musunuz? Bitiyor mu? Bitiyor gibi. Aynen. Güzel. Zorlama bir fight aradım ama çıkartamadık. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Açabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.